İsra ve Miraç mucizesi. Hatırlayacağınız üzere Recep ayının başında 24 ila 25 Şubat tarihli makalelerimizde Kutsi Şerif ve Mescid-i Aksa'dan bahseden iki makale yazmıştık. Bilindiği gibi, Hulefâ-i Raşidi'nin ikicisi olan Hazreti Ömer, radıyallahu an hilafeti zamanında, Müslümanlar tarafından fethedilen Kutsi Şerif ile Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle etrafı mübarek kılınan, Mescid-i Aksa'nın, biz Müslümanların kalplerinde çok hususi bir yeri vardır. Emeviler, Abbasiler, Tolunoğulları, İhşidiler, Fatımiler, Selçuklular, Zengiler, Eyyubiler, Memluklüler ve nihayet Osmanlıların hakimiyetinde, Müslümanlarda, toplam 1200 sene kalan Kudüs, maalesef 88 sene Haçlıların işgaline uğramış, Büyük Sultan Salahaddin Eyyubi'nin 1187'de orayı tekrar fethetmesiyle, yeniden Müslümanların eline geçmiştir. İslam devletleri, oraya çok güzel hizmetler yapmışlardır. Yavuz Sultan Selim Han'ın Mısır'ı fethetmesiyle, Memlüklülerden 1516 yılı sonunda Kudüs'te alınmış ve tam 401 sene Osmanlı Devleti'nin hakimiyetinde kalmıştır. Bu dört asır zarfında, Müslümanlar oraya çok saygı göstermişler, orada sadece Müslümanlar değil, Yahudiler de, Hristiyanlar da, huzur ve refah içerisinde yaşamışlardır. Bundan iki gün evvel, yani cumartesiyi pazara bağlayan gece, mübarek gecelerimizden, Miraç gecesi idi. İsra ve Miraç hadisesi, bir mucizedir. Bu mucize, Kur'an-ı Kerim'in kıymetli tefsirlerinde de, başta sahihi Buhari olmak üzere, pek çok hadisi şerif kitabında da tafsilatıyla anlatılmaktadır. Ehemmiyetine binağın, biz, yine, bugün ve yarınki makalelerimizde, bu konudan bahsetmek istiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de İsra Sure-i Celilesinin birinci. Ayeti kerimesinde El Mescidül Aksa ve birçok hadisi şerifte de Beytül Makdis şeklinde zikredilen Mescid-i Aksa, İslamiyet'in bidayetinden itibaren Hicri 2. seneye kadar Müslümanların 14 sene müddette ilk kıblesi ve sevgili peygamberimizin Miraç mucizesinin de başlangıç noktası olan çok kıymetli bir mekandır yeryüzünde fazilette, üstünlükte Mescidi Haram ve Mescidi i Nebevi'den sonra, üçü sıradadır. Allahü Teala, Kur'an-ı Hakim'inde, her türlü noksanlıktan münezzeh olan o Allah ki, kulunu, Peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı, bir gece, Mekke-i Mükerreme'deki, mescid Haram'dan, o etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya kadar götürdü bunu, ona ayetlerimizden, kudretimize delalet eden acayipliklerden bazılarını, gösterelim diye yaptık. Muhakkak ki o, Semi, her şeyi işiten, ve Basir, her şeyi gören, dir, İsra, 1. Mescid-i Aksa Beytül Makdis, şek ve şüphe yoktur ki, Kutsi Şerif'tedir. Mescid-i Aksa, da kılınan bir namazın, başka yerlerdeki 500 namazdan efdal olduğu malumdur. Peygamber efendimiz, benim bu mescidimde kılınan bir namaz, mescidi haram müstesna olmak üzere, diğer mescidlerde kılınan bin namazdan hayırlıdır, buyurmak suretiyle, mescidi nebevi, nin faziletini ortaya koymuştur. Mescidi haramda kılınan bir namaz da, onun yüz katıdır, yani orada kılınan bir namaz, başka yerlerde kılınan yüz bin namazdan efdaldir. 23 Mart 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Ramazan Ayvallı